İnsanların beyni olmasaydı ne olurdu? Hazır ol, çünkü cevap beynini uçuracak. Beyin olmazsa vücut direkt kapanır. Kalp durur, nefes durur, sistem çöker. Bilinç yok, duygu yok. Resmen kullanım dışı manken olurduk. Göz var ama gören yok. Kulak var ama duyan yok. Duyular tamamen çökerdi. Yürümek, konuşmak, göz kırpmak onlar da yok. Heykel gibi donardık. Beyin gidince iç organlar ben kaçtım der. Vücut komple iflas. Kısacası beyin yoksa insanlık da yok. Daha manyak bilgiler için abone ol. İnsanların beyni olmasaydı ne olurdu? Hazır ol, çünkü cevap beynini uçuracak. Beyin olmazsa vücut direkt kapanır. Kalp durur, nefes durur, sistem çöker. Bilinç yok, duygu yok. Resmen kullanım dışı manken olurduk. Göz var ama gören yok. Kulak var ama duyan yok. Duyular tamamen çökerdi. Yürümek, konuşmak, göz kırpmak onlar da yok. Heykel gibi donardık. Beyin gidince iç organlar ben kaçtım der. Vücut komple iflas. Kısacası beyin yoksa insanlık da yok. Daha manyak bilgiler için abone ol.